Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hadi geçelim. Bu arada ikinci hesabımdan oynuyorum. Sen al kutuyu. Ya şu sende de bir mermisini hızlı doldursa. Değil mi ya? Bu arada arkadaşlar bu hesabın ne çıktı? Nanik çıktı. Nanik çıktı. Nanik. <laughs> O gün büyük kutudan çıktı. 12 o gün de 12 tane büyük kutu aç. Ay 12 tane kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Git git git. Ya niye dönüyor bu internet? Ben böyle internet. Ya kim oynuyor internette ya? Dur 50 çağırma ne yapıyor acaba? Çocuk hazır versene. Aman. Ha, Nane AFK. Mükemmel. Ha değilmiş. Ben istersen bu Nita'yı öldürebilirim. Ana kaç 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 kaç. Biz bunu uzaktan öldürürüz yalnız da. Neyse bulaşmıyor. Bir sorun morun çıkar. Hadi bay bay. Anam Surge geliyor. Bu arada ana hesabıma Surge ve Piper çıktı arkadaşlar.
Search demişken söyleyeyim dedim yani. Bana gelme. Bana gelme. Nani'ye git. Ya ben böyle internetin. Ne donuyorsun ya? Niye donuyorsun? Hayırdır? Amacın ne? Amacın ne? Ya ne yapıyorsun sen orada? Dur. Güzel bir takım çıkacak mı acaba? Geldi. Hazır ver hadi, video çekiyorum. Videoya çıktım. 50 abone kanalın videosuna çıktım. Hayırlı olsun. Arkadaşlar her gün video gelebilir. Yani belki. Ama yarın dersim var. Yarın gelmez. Bu bence sattı. Kesinlikle dipte beni bekliyor. Ben de uzaktan öldürdüm. Ne olmuş? O siz ne yapıyorsunuz kanka ya? Parti varmış burada. Hesaplaşma yazısı çıkmadan birinci olduk. Bu ne ya? Hemen yeni birini davet edelim arkadaşlar. Yeni 50 abone kanala yani video çıksınlar işte. Hadi hazır. Nasıl ya, donuyor hala. Ya az önce mis gibiydi, donmuyordu. Ya şu boğdan keşke çıkmayaydım ya.
Bir şey söyleyeceğim, bu Crow ölür. Bakacağım sol tarafa. Ölecek mi ölmeyecek mi diye. Ölmedi ya. Ölmedi. Ölmemiş Crow. Burada birileri var. Vay vay. Anam burada gold var. Bizimki sıfır yüklü, diğer de sıfır yüklü. Onlar kapışsın. Ay, az önceki bibi kalmış. Kaç kaç. Kaç, ikisi de yakın dövüşçü, biz bunları uzaktan öldürecek kanka. Kaç kanka kaç. Tek vuruşta öldürür bunlar bize. Öldürdü vallahi. Hemen bu gruptan da çıkalım. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.